Modern köleliğe son. Kayıt dışı istihdam, sosyal güvenlik açısından niteliği itibariyle yasal işlerde çalışarak istihdama katılan kişilerin çalışmalarının gün veya ücret olarak ilgili kamu kurum ve kuruluşlarına hiç bildirmemesi ya da eksik bildirmesi olarak tanımlanabilir. iki bin on iki yılı verilerine göre ülkemizde kayıt dışı istihdam oranı yüzde otuz sekiz. Bu oranı azaltmak amacıyla Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti tarafından finanse edilen Kayıtlı İstihdamın Teşviki ikinci Hibe Programı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından yürütülmekte ve izlenmektedir. Bu program kapsamında Hayat Boyu Eğitim ve Kişisel Gelişim HEGEM Derneğimizle Giresun Belediyesi ve Giresun Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği ortaklığında Modern Köleliğe Son adlı proje ilimizde yürütülmüştür. Projeyle Giresun'da ev hizmetlerinde çalışan kadınların kayıtlı çalışmalarını teşvik edici, çalışma koşullarını iyileştirici, sosyal güvence haklarından faydalanmalarını kolaylaştırıcı faaliyetlerle kayıt dışı istihdama ilişkin olumsuz göstergelerin iyileştirilmesine katkı sağlanması amaçlanmaktadır. Projenin tanıtım programı dört Ağustos iki bin on altı tarihinde özel bir restoranda kamu kurum ve kuruluşları, sivil toplum örgütleri temsilcileriyle basın mensuplarının da yer aldığı yaklaşık iki yüz elli davetlinin katılımıyla gerçekleştirildi. Giresun il merkezinde ev hizmetlerinde çalışan kadın ve işverenlerden oluşan toplam beş yüz kişi üzerinde anket uygulaması gerçekleştirildi. Kayıt dışı insan gücünün özellikleri ve kayıt dışılığın nedenleri üzerinde analizler içeren araştırma raporu, Şubat iki bin on yedide hazırlanarak kitapçık haline getirildi ve ilgili kişi ve kurumlarla paylaşıldı. Giresun'da ve Türkiye'de ev temizlik hizmeti alanında yapılan en kapsamlı bu araştırmanın sonuçları yirmi beş Nisan iki bin on yedi tarihinde kamuoyuyla paylaşıldı.
Ev hizmetlerinde çalışan elli kadına uygulamalı girişimcilik, etkili iletişim, bilgisayar kullanımı, dernekler ve Türk Ticaret Kanunu, Borçlar Kanunu ve Sosyal Güvenlik mevzuatına ilişkin iki yüz elli saatlik eğitim verildi. Kurslar sonunda elli kadın KOSGEB onaylı uygulamalı girişimcilik belgesi aldı. Ev hizmetlerinde çalışan on sekiz kadın iki yüz sekiz saat süreli ev ve kurum temizliği kursunu tamamladı. Eğitimler sonunda ev hizmetlerinde çalışan kadınlar örgütlenerek Giresun Tesis ve Ev Hizmetleri Derneği GİTEV'i kurdu. Proje kapsamında derneğin mobilya ve teknik ekipman tefrişatı yapıldı. Dernek, iktisadi işletmesini kurarak iş yaşamına merhaba dedi. w w w nokta gitev nokta org adresinden dernek faaliyetlerine ulaşabilir ve ev temizliği, yaşlı, çocuk bakıcılığı gibi ev hizmetleriniz için başvuru yapabilirsiniz.
Ev hizmetlerinde ayda on günden az çalışanlar için bildirim yapmak ve prim ödemek artık çok kolay. İşveren bir defaya mahsus T C kimlik numarasını yazıp elli beş ona kısa mesaj gönderiyor ve kendisini çalıştıran olarak kaydettiriyor. Daha sonra çalışanın T C kimlik numarası ve ayın hangi gününde çalıştıracağı bilgisini yine elli beş ona kısa mesaj gönderiyor ve gelen mesajı onaylıyor. Tüm işlem bu kadar. Sigortalı çalıştıran kişiye sigortalının kaydının yapıldığı ve bir nokta on T L günlük sigorta primi ve bir T L hizmet bedelinin telefon faturasına yansıtılacağı yönünde cevap mesajı dönülerek bunun onaylanması halinde işlem tamamlanmış oluyor.
Ülkemizde sivil toplum kuruluşlarının, kamu otoritelerinin, yerel yönetimlerin ve en önemlisi halkın ev hizmetlerinde kayıtlı istihdama ilişkin bilgi ve farkındalıklarını arttırmak amacıyla dört adet spot video hazırlandı. Sosyal medya ve televizyonda yayınlanmaktadır. Ev Temizlik Hizmetlerinde Sosyal Güvenceli Yaşam adlı konferansta Sosyal Güvenlik Kurumu Giresun İl Müdürü Erdal Özdemir, katılımcılara ev temizlik hizmetlerinde çalışanların kayıt altına on günden az ve alınmasıyla ilgili bilgiler verdi. Gündelik ve mevsimlik istihdamda kayıt dışına ilişkin toplumsal hafızamız adlı konferansta Doçent Doktor Sedat Benek, katılımcılara ülkemizde gündelik ve mevsimlik çalışanların mevcut durumu ve karşılaştıkları sorunlara ilişkin bilgiler verdi.
Hepimiz varız. Neden? Çünkü çalışanlar açısından, işverenler açısından, devlet açısından. Yani herkes kendine düşeni yaparsa sonuçta bu sorunu en hızlı bir şekilde aşabiliriz.
Çalışma Hayatında Kadın adlı konferansta Profesör Doktor Hülya Uğur Tanrıöver, katılımcılara iş yaşamında kadınların mevcut durumu ve karşılaştıkları sorunlar ve çözüm önerilerine ilişkin bilgiler verdi. Doçent Doktor Sedat Bemek, Sosyal Güvenlik Kurumu Giresun İl Müdürü Erdal Özdemir, Profesör Doktor Hülya Uğur Tanrıöver, Sosyal Güvenlik İl Müdürü Erdal Özdemir, Giresun İşkur İl Müdürü Mustafa Sarı, Giresun İl Dernekler Müdürü Nazan Aydoğan, Giresun Belediye Başkanı Kerim Aksu, GESOB Başkanı Ali Kara, proje faaliyetlerini yakından takip ederek projenin başarıyla tamamlanmasına katkı sağladılar. Proje yıl boyunca Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı izleme uzmanları tarafından izlendi. Projenin tüm faaliyetlerine w w w nokta modern koleligeson nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Giresun İşkur İl Müdürü Mustafa Sarı ve İşkur Şube Müdürü Rıfat Ayar, Ev Temizlik Hizmetlerinde Sosyal Güvenceli Yaşam adlı kursumuzu ziyaret etti. Kursiyerlerimiz ders sonrası kendi el emekleriyle yapmış olduğu yemeklerden ikram ettiler. Giresun İl Dernekler Müdürü Nazan Aydoğan kursiyerlerle birlikte dernek ve iktisadi işletme kurup çalışmalarını birlik ve beraberlik içinde sinerji oluşturarak yapmalarını önerdi. Giresun Belediye Başkanı Kerim Aksu kursiyerlerle buluştu. Sosyal Güvenlik Kurumu uzmanından tematik izleme ziyareti.
İnsan Kaynaklarının Geliştirilmesi Program Otoritesi İzleme Uzmanı Pınar Köksal'dan teknik izleme ziyareti. Kursumuzdan şu ana kadar altmış kişi hizmet aldı. Bir kişi kendi işini kuruyor. sekiz kişi İşkur aracılığıyla işe girdi. İki firmaya iki ay yemek hizmeti verildi. Üç kişi S G K'lı olarak ev temizlik, bakıcılık işinden işe girdi. w w w nokta gitev nokta org adresinden sizler de başvuru yapabilir ve internet üzerinden bilgi alabilirsiniz.